Doğumdan odaya geldiğimde doktorum benim için bir uyarıda bulundu. Miray, bundan sonraki süreçte duygusal dalgalanmalar yaşayabilirsin. Dikkatli ol dedi. O an ona tamam dedim. Ama içimden geçen şuydu. Miray, sen şu ana kadar iyi idare ettin. Bundan sonra da iyi idare edersin. Ama işler hiç beklediğim gibi olmadı. Doğumdan eve geldiğimde birkaç gün sonrasında içimde çok yoğun bir hüzün vardı. En ufak konular bile beni saatlerce ağlatabiliyordu. Aslında bu yaşadığım postpartum blues, yani lohusalık hüznüydü. Ama o kadar çok içine çekilmiştim ki bunu farkına varamamıştım. Ve işin kötü tarafı çevremde bunun da farkında olabilecek hiç kimse yok. Lohusalık hüznü aslında o kadar yaygın ki kadınların %50 ile %80'inde görülüyor. Doğumun 2. ile 4. gününde ortaya çıkıyor. 2 haftaya kadar sürebiliyor. 2 haftadan daha fazla sürerse depresyona doğru yol alabiliyor. İşte bu yüzden eğer çevrenizde yeni doğum yapmış biri varsa lütfen onunla konuşmak konusunda cesaretli olun. Ya da siz yeni doğum yapmış biriyseniz duygularınızı diğer insanlarla paylaşın. Çünkü lohusalık depresyonu konuşulmadığında ağır gelen ama aynı zamanda da konuşulduğunda hafifleyen bir yük.